Anasını satayım. Olmadı be, olmadı, olması kabil değil. Uyku bile çalmadı şu kapımı, yatayım. Bir zor deyişi var ki dayanmak mümkün değil. Duymak kolay olmadı, anasını satayım. İşte aşk dedikleri yolu çola düşecek. Sevdaya varmak için ham ne varsa pişecek. Akıl ama rakibi yürekle dövüşecek. Vurup da yıkamadı anasını satayım. Sevgi dediğin kalmış Yunus dilinde mahpus. Kalan ağlaya dursun, gülmek gidene mahsus. Unutmak var unutmak, önemliydi bu husus. Gönül başaramadı anasını satayım.
Seni unutamam, bu mümkün değil.
Gayrı sitem sermaye, gam yüklü gecelerin.
Dilim ne söylerse sözlerimde sen.
Sen aşkı anlat şair, yaldızlı hecelerin.
Sanki bütün yollar sana çıkıyor.
Diz boyu çaresizlik yazdığın vecizlerin.
Her nereye baksam gözlerimde sen.
Birini okumadı anasını satayım.
Seni unutamam, bu mümkün değil.
Kalp kalbe karşı deyip kim söylemiş bu lafı?
Dilim ne söylerse sözlerimde sen.
Sevenin kalbi kalpte, taş mı öte tarafı? Ne menem şey şu gönül sanki altın sarrafı, ayar tutturamadı anasını satayım.
Sanki bütün yollar sana çıkıyor. Her nereye baksam gözlerimde sen.
Ah aşk, sana aşk olsun, sen çarpı koy hanene. İşte bir enkaz daha eklendi harabene.
Dolaştım bu şehri sabahlara
Bu yüreğim ki senin her yalan bahanene, inandı, anlamadı anasını satayım.
caddeler, sokaklar, baştan başa sen. İçip de kendimden geçmek istedim.
Şimdi zor diyor, çok zor, sevda zoru doğurur.
Şişeler, kadehler, baştan
Barikatsız bir yolda sevdalar mı yoğrulur?
Dolaştım bu şehri
Devrilirken bedenim sandım bir gün doğrulur. Ayağa kalkamadı anasını satayım. Üç vardiya yetmedi, ömür tükendi lakin. Kudurmuştu dalgalar, şimdi nasıl da sakin. Tebessüm etmek vardı, vardı ama ve lakin. Yüzüme yakışmadı, anasını satayım. Yüzüme yakışmadı, anasını satayım.